Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Karali'nin yeğenini dövenleri dövmeye gideceğiz. Recep abiyle beraber. Recep abi bize yardımcı olacak. Cüssesiyle maşallah. Vurduğu gibi indirecek tabii ki de. Öyle umuyoruz en azından. Ve Recep abiye motor verdik altına. O motorla takip edecek bizi. Biz de 3 tekerlekli motorla gideceğiz. Kavga edeceğimiz grup Luna Park'ta bizi bekliyor. Hemen vakit kaybetmeden onların yanına gidelim. Onlara bir ders verelim. Onların bir ağzını burnunu kıralım. Hadi bakalım Recep abi gel. Kullanabiliyorsun değil mi Recep abi? Maşallah motordan daha büyük duruyor. Gel Recep abi gel. Dikkat et ha. Çarpma sağa sola. Gel Recep abi. Gel bakayım bir şöyle gel gel. Oo. Ver bakayım bir gaz ver bakayım Recep abi. Bakayım. Oho, sağlam sürüyor ya. Recep abimiz çok güzel sürüyor. Gidelim, silah milah zaten yok yanımızda. Polisle falan başımız belaya girsin istemiyoruz. Recep abi bu ne ya? Sırtın çok büyük abi ya. Gel abi gel. Gel, sırtı çok geniş Recep abinin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kavgada silah falan kesinlikle kullanmayacağız. Sadece dövmeye gideceğiz. Döveceğiz, geleceğiz. İnşallah Recep abiyle beraber. Hadi Recep abi. Hadi Recep abi. Hop. Kırdık ha. Evet. Luna Park'a geldik sayılır. Nerede bunlar? Recep abi gel gel. Şuraya bir yere koyalım. Belli olmaz şimdi. İşler beklediğimiz gibi gitmezse hemen topuklayabiliriz yani. Gerçi Recep abi. Abi. Abi adam seninle dalga geçiyor abi. Fotoğrafını çekiyor. Bak duvara girmeye çalışıyorsun. Gel buraya. Abi duvara mı gireceksin abi? Gel buraya gel gel. Oo abi bunlar burada bizi bekliyorlar. Recep abi gel. Abi sıçma işin içine gel abi ya. Hadi gel abi ya. Abi oradalar abi, hadi gel. Hadi gel abi, bak gördün mü? Gel güzelce bir önce bir konuşmaya çalışayım. Olmadı. Kafalarını gözünü kıracağım. Ha işte şu pembe donlu dövdü. Bizim yeğeni. Evet birader. Bakıyorum kalabalıksınız. 3 kişi misiniz? Bıçak falan olmuyor ama hiç bıçak falan söylememiştik. Recep abi birinde bıçak var, dikkat et. Sen kimin yeğenini dövüyorsun lan? Kimin yeğenini dövüyorsun oğlum sen? O bıçağı çek. Bıçağı çek. Oğlum bunlar kalabalıkmış Recep abi. Recep abi bıçaklıya vur abi, vur. Vur abi vur. Oğlum bir dur lan. Abi bıçaklıya vur abi. Allah sopa da çıktı abi. Allah Recep abi. Allah. Ulan bıçağı soktu lan. Abi vur. Recep abi ağzına vur şunun. Abi. <laughs> Recep abi. Abi. Ulan nasıl kavga lan bu, kaç kişiyiz biz?
Ulan. Abimi dövüyorlar be. Recep abi dövüyor. Vallahi adam dövüyor Recep abi. Ulan sen kimin abisini dövüyorsun lan? Recep abimi dövdürür müyüm lan ben sana? Aa uf vallahi. Vallahi her tarafımızdan kan çıkarttılar ha. Bırak lan. Oğlum bak. Oğlum. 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 Oğlum otomatiğe bağlarım bak seni. Benim adım Kara Ali ulan. Recep abi dayan abi. Bıçağı sokup sokup duruyor Recep abime. Göbeğini geniş buldu Recep abimin. Allah abim. Ulan. Vur abi vur. <laughs> Bir tane koydu Recep abi yere. Yere abi cüssene güvendik getirdik buraya ya. Düştüğümüz hale. Adam abi bıçak falan yoktu hani kavgada. Oo abi gel abi gel gidelim abi gel. Dayak yedik. Çok fena dayak yedik ha. Çok fena. Recep abi gel. Recep abi. <laughs> Recep abi koş. Koş Recep abi koş. Koş. Puh, ne hale getirdiler bizi be. Gel abi gel. Abi gel manyak bunlar gel. Gel. <laughs> Abi nasıl vurdular abi sana. Abi suratına bakayım abi. Bir şey var mı abi? Abi gel gel. Çok kalabalıklar abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kalabalıklar. Şu aşağı indirelim şunları ya. Bir iki arkadaşımız olsaydı keşke ya. Gel gel şuraya getir. Gel gel Recep abi. Recep abi çok kalabalıklar. Dağılsınlar abi. Gel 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 gel. Gel Recep abi gel. Ha bıçak, şu bıçaklıyı ben de indirmem lazım abi. Abi sokup duruyor adam abi. Vur. Abi sen niye vurmuyorsun? Oğlum bunlar kaç kişi ya? Bu böyle olmayacak. Şimdi görürsünüz siz. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Bizim yani iki kişiye karşı yaklaşık 8-9 kişiler, imkanı yok bunların hakkından gelmemiz. Şöyle bir şey yapacağım. Bize yanıma 5-6 tane daha Recep abi aldım. Hadi bakalım şimdi ne olacak? Girin aslanlarım. Hadi Recep'ler. Vurun abi vurun. Abi vurun. Abi ne duruyorsunuz? Dövsenize şunları ya. Ha. Şimdi göreceksiniz siz. Ulan abi Kara Ali'yi dövüyorlar. Gözünüz görmüyor. Recep abi kurtarsana. Abi bizim Recep abilerin. Ulan bu adam da vurup vurup duruyor ya. Ulan. Oğlum Kara Ali'yi haşet ettiler lan. Evet arkadaşlar Kara Ali'yi haşet ettiler. Bilmiyorum <laughs> artık bir daha hırsızlık mırsızlık yapacak hali kalmadı Kara Ali. Vur şuna vur. Gözüne, ağzına, burnuna vur. Şu bıçakla daha ölmedi mi ya? Recep abi sen de bunu bir şey yapamadın ha. Çenesi kaydı Recep abi, çenesi yamuldu.
Ulan dövsenize. Of. Vallahi fena dayak yedik ha bu sefer. Baya baya bir dayak yedik. Recep abi vur şunu abi. Abi adam ortaya aldı lan abi. Abi. Senin ağzını burnunu kırarım. Mordonlu. Mordonlu'yu vur abi. Mordonlu. Ben ittireyim. Abi ittirip durma, vur. Mordonlu'ya vurun. Mordonlu'ya vurun. Şu Mordonlu'ya vurun. Mordonlu'ya. Vurun şuna. Uf. Odunu. Ne yapıyorsun lan sen? Ulan cavura vurur gibi vuruyor dövüş. Tek başına kaldı. Vurun. Alın şunu ortaya alın. Abi alın şunu ortaya artık vurun. Oh be. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. 4, 7 tane Recep'le anca dövebildik bu grubu. Yani helal olsun. Hadi gelin. Hadi gelin Recep abiler hadi. Zaten yoksa tek Recep'le imkanı yok olmazdı bu iş. Şuradan bir araba alalım. Siz de atlayın öbür arabalara. Öbür arabalara atlayın. Hadi hadi hadi. Orada bodyciler varmış. Şu bodycileri de dövmeye gidelim. Madem buraya geldik hepsini dövelim dövebileceğimiz kadar. Tabii dövebilirsek. Ha, şimdi güzellikle. Evet. Bir daha inelim çünkü sıçtığımızın resmidir. Çıkamadık. Gel şuradan. Gel abi. Bu kadar Recep'leden. Hadi Recep'ler. Hadi Recep'ler. Atlayın gelin. Şurada bodyciler var ileride. Gidelim bir de onlara bakalım, çatalım. Ama adamlar bizi ilk fena benzettiler ya. Vallahi bıçağı soka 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 bağırsak bağırsak kalmadı bizde. Hele o odunla vuran bayağı bir güzel dövdü bizi. Nerede lan bunlar? Ha şuradan gidelim. Evet. Hava da çok güzel burada. Burada da güzel. Almanya'da hava çok güzel arkadaşlar bugün. 10 numara bir hava var. Bir dakika çekilin. Aha. Geldik. Aa, buradan olmuş lan. Oğlum buradan olmuş. Oo geldi Recep'le. Gelin abi gelin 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 gelin. Millet kaçıyor bak. <laughs> Millet bunlardan kaçıyor. Gelin abi. Gelin gelin şu içeri girelim bakalım. Şunlara biraz şunlara bulaşalım. Hadi abi. Bak bak o artist. Oo adam vücut yapmış ya. Adam vücut yapmış abi ya. Yapmış ya. Recep abi gelin gelin. Oo. <laughs> Ağzına koyduk, düşürdük. Lan kalk. Bayıldı mı lan? Lan öldü adam. Bu vücudu boşuna yapmış bu ya. Ne oldu? Kaçtı gittiler.
Evet. Adamları korkuttuk. Diğer Recep abiler nerede kim bilir. Arabayı aldılar, geziyorlar herhalde. Bakayım. Yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Recep abiyle ikimiz beraber gittik kavgaya. Tabi hakkından gelemedik. Gelemeyeceğimiz de belliydi yani. Bayağı bizi haşlayacaklardı. O yüzden diğer Recep'leri çağırdık. Recep abiyle Karali'nin videolarının devamını istiyorsanız beğenmeyi ve lütfen altına yorum yazmayı unutmayın. Ya da Recep abiyi polis olarak görmek istiyorsanız altlarda yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.